Havuzdan kaydı tek başına kaydıraktan. Süpersin anneciğim. <laughs> Eğlenceli mi? Nisa Nur gel bakayım. Bak alıştı, gördün mü? Evet, tek başına merdivenlerden çıkıp kaydıraktan kayıyor Nisa Nur. Korkusunu aştı valla. Evet, şimdi Nisoş kayıyor. Bravo anneciğim. Süpersin. Hoppa, işte bu kadar.
Korkma böyle düşersin bak kayıyor.
Nisoş, bravo sana. Ama anneciğim bir şey diyeceğim. Burnunu burnunu kapat düzgün bir şekilde. O zaman su yutmazsın.
Çok güzel. Hayır, ağzımı açık bıraktım yanlışlıkla.
Abi gel beraber kayalım.
Ama tamam.
Sen sağdan ben soldan, tamam mı? Aynı anda bekle.
Nisa şu an merdivenlerden çıkıyor. Çekmedim o yüzden. Şöyle insanlar kayıyor. Evet Nisa Nur. Babasıyla yarış yapacaklar. Evet. <laughs> Çok iyi ya. Melisacığım kaymak ister misin sen de?
Yok benim böyle büyüğünde yüzden.
Süpersin anneciğim.
Ha?
Süpersin.
Evet anne, anne kollarım çıkıyordu, ben düzelttim.
Aferin sana.
Yine kayalım.
Yine mi kayacaksın? Yavaş. Bir yerine ablası yardım et.
Abla gel.
Baban yardım ediyor.
Gel baba.
Yine mi kayalım?
Arkadaşlar çok eğlenceli. Abla gel sen de. Yok ben kaymam.
<laughs> Evet, Nisanur ikinci gelişimizin sonuna doğru alıştı. Evet, bugün Nisanur artık deliksiz uyur. Saat tam on ikide buradaydık. on ikiden beri hiç aralıksız suyun içinde. Buradaydık. on ikiden beri hiç aralıksız suyun içinde. Evet. Cesaretli kızım benim. İşte bu. Babasıyla yarış yapıyor ve Nisanur kazanıyor. Ne oldu? Su mu yuttun? Ama aşkım, Nisoş. Tamam, sıkıntı yok anneciğim. O hepimizde olacak şeyler. Kapat popişi. Aa!
Eğlenceli.
<laughs> Yorulmadın mı peki?
Birazcık su yuttum ama eğlenceli.
Tamam.
Buyur kardeşim, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz. Dinlenmek ister misin birazcık?
Dinlensin biraz, dinlensin.
Sen birazcık daha tutacağım.
Hadi birazcık dinlen bakalım.
Ama biraz ondan sonra yine kayacağım.
Tamam anneciğim. Evet, baban o havuzdan o havuza.
Anne ben yine kayacağım.
Dinlen, dinlen bir tanem, dinlen ondan sonra.
Hadi ben kayayım. Hadi ben kaymayı istiyorum ben.
Tamam. Evet arkadaşlar, Nisanur şu an tek başına kayacak. Bekliyorum.
Baba, yaptı. İlk başta sen beni geçtin.
Çıkmasını bekliyorum. Merdivenlerden çıkıyor şu an Nisanur.
Evet.
Evet, geliyor Nisoş.
Tek başına kayacak ve babası da onu karşılamıyor. Açsana aşkım sen.
Şifresi falan var mı?
Yok. Hop işte bu. Süpersin. Nisoş. Tamam süpersin. Bana doğru gel. İşte bu benim güzel kızım. Aferin. Eğlenceli mi?
Anne! Bir şey diyeceğim anne.
De anneciğim.
Şey, elimi yanlışlıkla bıraktım. Çünkü yanlışlıkla şey oldu.
Melisacığım bunun şifresini girsen aşkım.
Anne yanlışlıkla şey oldu.
Ben yandan kapattım.
Burnuma bıraktım şurada çok kötü su kaçtı. Anne oradaki çocuk çok korkuyor.
Koy yanına. Heh, sağ ol. Açık değil mi?
Hadi.
Ne yapıyorsun?
Anne. Ne?
Neden çıkardın onları?
Öyle.
Ne yapacaksın şimdi?
Oturacağım. Baba. Baba. Çok eğlenceli.
Evet arkadaşlarına ne söylemek istersin?
Çok güzel ve çok eğlenceli. Siz de gelin. Bizimle beraber kayalım.
Ve ve
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Anne çok eğlenceli.
evet bir tanem eğlenceli tabii ki.
Baba gel. Anne ben de o kişiler gibi oldum.
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Tek başına biniyorsun, helal olsun değil mi ablası?
Ama çok eğlenceli.
Ablası da kaydı.
Ben, ben keden kaydım, o daha eğlenceli. Ama yine burnuma su kaçtı.
Tek başına sen onu karşılamadan kaydı biliyor musun?
Evet.
Maşallah vallahi.
Anne ben yine kayayım mı?
Acıktın mı anneciğim?
Abla çekilir misin?
Bak birisi bir bir otuz ha. Bir otuz lira.
Hayır, bir altmış.
Bir otuz lira altı lira.
Aa. Evet, ne yapmayı düşünüyorsun bebeğim?
Kaymayı düşünüyorum. Kayacağım.
Yine tek başına mı?
Hemen ablamla kayacağım.
Ben kayamıyorum.
Abla.
Aşkım ablanı zorlama, o istediği zaman kayar bir tanem.
Baba gel. Kayalım. Abi, baba gel kayalım.
Hadi. Çok eğlenceli. Aa, Adana var.
Evet, Nisoş yine kaydırağa devam. Biz de beraber sonra kayarız, olur mu?
Ben kaymayacağım.
Sonra akşamüstü falan. Bayağı bir kuyruk oldu. Bekliyoruz. Evet, Nisoş kayıyor şu an. Vay, işte bu, babasıyla yarış yapıyor ve <laughs> süper ya. Süpersin anneciğim ya. Maşallah sana. Nisoş gel annem. Harikasın bebeğim, gel. Tamam, artık akşama kadar çıkmayız suda.
Çok eğlenceli.
Hop.
Çok eğlenceli.
Senin eğlenceni yerim annem ya. Sen zaten eğlen diye getirdik biz buraya seni.
Aslında sen çıkarmadın mı? Ama bir kere kaydım.
Hadi bence birazcık dinlenelim, daha sonra yine devam ederiz, olur mu? Alalım.
Hadi gel gidelim.
Nereye?
Oraya.
Hadi gel. Evet, dinlenmeye gidiyoruz. Eyvah, çılgınlar gibi eğleniyor herkes. Burası çok güzel ama arkadaşlar, tavsiye ederiz. Nerede Nisoş? Nereye gitti Nisanur? Heh. Geliyor prensesim, geliyor.
Eğlenceliydi.
Aşkım kullanacağım mı? İyi. Bunu yapacağım.
Çok eğlenceli.
Oğlum abi ne?
Anne ben meyve istiyorum.
Tamam aşkım. Gel bakalım. Hayır hayır. Al, al bunu.
Eğlenceli değil mi?
Evet. Gel otur şezlonguna.
Baba çok eğlenceli değil mi?
Evet.
Geç. Yavaş bir tane.
Kalktın mı?
Anne şey Melis ablamın, Melis ablamın şeyine oturacağım.
Şuraya uzan. Heh. Koy kafanı. Oo. Nasıl?
İyi, hadi anne meyve.
Tamam vereceğim.
Nisoş. Benim çanta orada mı?
Bak.
Tamam. Babası meyvesini verir misin oradan kutudan? Onun altında evet Waikiki poşeti var ya. Üşüdün mü? Yoruldun ama değil mi? Kıyamam sana. <laughs> Şöyle. Hemen kaydıran yanında fazla uzaklaşmadık arkadaşlar. Çünkü hayır aşkım tabakla ver, getir tabağı. Hayır koy koy. Evet o şekilde. İçinden yiyin. Al bakalım.
<laughs>
Nasıl?
Ya anne ya kapat artık. Canlı yayın aç.
Evet. Tamam kapatacağım şimdi. Hadi arkadaşlarına bay bay yap.